Mesela düşünüyorum buraya ne yapabiliriz? Yeni yerleşim yerinde artık son aşamalardayız. E, kamu kurumları bitmiş durumda. Konutlarımız da bitmek üzere. Artık taşınmanın arefesindeyiz. Biz de kamu kurumları olarak ön hazırlığımızı yapıyoruz. Kısa bir süre sonra taşınmayı planlıyoruz. Biz devletimiz bize artık taşınıyorsunuz dediği an e, hazırlıklı olabilmemiz için her türlü çalışmayı yaptık. Şu anda da hükümet konağını ve diğer kurumlarımızı geziyoruz. Mevcut eksikleri tespit edip taşınma zamanında bir sorun çıkmaması için uğraşıyoruz. Yaz içerisinde taşınacağımız talimatı geldi. O yüzden e, iki bin yirmi bir yılı bitmeden buraya taşınacağız diye hazırlığımızı yapıyoruz. Küçük temizlik malzemeleri şuraya koyalım. Bu endişe e, vatandaşımızın değil, tabii ki bizim endişemiz. E, yetişmesi vatandaşımızın elinde olan bir durum değil. O yüzden orada Yusufeli halkının tedirgin olacağı bir durum yok. E, devletimiz bu sözü verdi. E, bitirdiği zaman insanları buraya taşıyacağız. Yani bittiği zaman, burası sona erdiği zaman hep birlikte taşınacağız.
Alanlarımız yani e, tam yaşanacak bir şekilde güzel yapılmış, geniş ve güzel. Yani önceki Yusufeli'nden daha da güzel olacak. Devletimizin gücü burada belli olmuş.
Vatandaşımızın önceden buna tepkisi oldu. Gayet güzel olduğunu görüyorum. Çünkü yeninin eskisi yoktur. Her yapılan işler güzeldir. Köylerimizde çelik konstrüksiyon dedikleri yapılıyor. Gayet güzel. Her şeyin güzel olacağını düşünüyorum.